Ekmek politikası Türkiye genelinde birinci ayın birinci günü itibariyle kilosu 62,5 lira olarak yürürlüğe girdi. İl bazında 81 vilayetimizde 30 tanesi satmaya başladı bu kilosu 62,5 liradan. Biz Samsun olarak öncülük yapmadık. Bunu biraz geciktirdik. Genel anlamda %40 artış olduğu halde bizler %25 zam yaptık. Fedakarlık yaptı fırıncı, yapmaya da devam edecek. Normal ekonomi şartlarına göre hareket etmekteyiz. Aksi olsa örnek marketlerden, pazarlardan tedarik ettiğimiz ürünler gibi her gün zam yapmamız gerekmektedir. Ekmek fiyatıyla oynamaya gerek yoktur ve bizler de, ama fırıncımız zarar olduğu günler var, kar olduğu günler var, maliyetini koruduğu günler var. Bizler şu anki her gün zam yapan marketlerden uzak normal politika uygulamaktayız. 200 gram 10 lira olan ekmek yarından itibaren Samsun'da ve ilçelerde 12,5 liradan satılacaktır. 80 gram 10 lira olan simit de gram artışı olarak 85 gram 12,5 liradan satılmaya başlanacaktır. En az 6 ay olmak üzere, belki de bir seneyi de bulabilir. Bizim maliyetlerimiz, un maliyetleri, elektrik, asgari ücret, odun, bunlara göre maliyetleri artmazsa, az da artsa önemli değil bizim için, yine fedakarlık yaparız fırıncı olarak. Fiyat politikamızı yıl sonuna kadar götürmeye çalışacağız.
Ahmet.
Siyasi.
Bu vaziyette. Var mı?
Var var. Var mı? Açma var.
Poşet yaptı.
Selam olsun. Sınavı geçtim.
Gözümle seçiyorum.
Afiyet olsun. Ha, niye söyledim?
Miktar yeni geldi, sıcak geldi, simit verin, 4 tanesi 10 lira.
Sessiz caklı hareket yok. Baksana uğultulu. İncin top oynuyor. Fırını arayın yapmasın. Alayım da ben şimdi üsttekini de alacağım ki elimi tutmam lazım. Daha yok.